Yo.
Yeni mi koydunuz bunu?
Ha, o dolabı yeni koyduk. Aşağıdan getirdim.
Aşağıdan mı getirdiniz?
Ne oldu şimdi, arkadaşlarını mı getirdin sen?
Getirdim işte.
Kimler, isimleri ne?
Can, Toygar, Yiğit.
Hangisi Can, hangisi Toygar?
Can, Toygar, Yiğit.
Bu Toygar mı? Bakayım bir Toygar'a.
Toygar.
Aa, Toygar.
Kral.
Beni de.
Bu kim?
Ben Can.
Can. Bu kim?
Ben Yiğit.
Yiğit.
Raif Yiğit Çabuk.
Çocuklar, size uzaktan kumandalı arabamı göstermedim. Bakın. Oynatır mısın?
Dur be.
Dur bir çalıştırayım şunu.
İlk bana oynatma.
Çalışır mı bu? Ben otobüsü oynayacağım.
Ben de Francesco ile Şimşek oynayacağım.
Bakın. Bakın. Aa, Kemalege. Bende de ondan var.
Francesco
Evet.
Ben de ajan. Aa, kral. Ben kral değilim.
Kral. Aa, bakın ben şunu aldım.
Bakın şimdi nasıl düşecek yere.
Şimdi düşecek yere. Aa, düştüm. Ay ben prenses koydum.
Ama kırılır öyle Ege.
Takılır be.
Kırılır.
Bu da benim. Bunlar da benim oldu. Geldim. <laughs> Çok güzelmiş.
Oh.
Git ver. Onu ben
Aa, bakın bir şey buldum. Meter.
Benim tulum bu.
Bakın.
Öğretmenin oğlu olan hangisi?
Benim.
Sen misin?
Ben de. Ben de. Toygar da.
Hepinizin annesi öğretmen mi?
Evet.
Benim de annem öğretmen, bir de babam öğretmen.
Ha.
Benim annemle babam, amcam öğretmen.
Nerede öğretmen annen? Sıradan gidelim hadi.
İki tane şimşek var.
Nerede? Televizyonu izleyelim mi?
Bak, açıyorum.
Ben açıyorum. Açtım.
Aa, bende bu oyuncak var.
Açsana. Oynatır mısın lütfen? Ne? Oyna. Ya Toygar bu uzaktan kumandalı elle oynayacak. Bak bakın.
Şeyi, kumandayı verir misin?
Ben de oynayabilir miyim?
Değiştireyim kanalı.
Ben veririm. Hangisi, şunu mu?
Hayır, öbürü.
Güzelim paylaş. Toygar. Ne? Ben sana göstereyim mi? Evet.
Bana da göster. Bu nasıl oluyor?
Aa bakın. Aa bakın bir şey buldum.
Bu nasıl oluyor?
Vallahi ben hiç bilmiyorum.
Gördünüz mü?
Ege biliyor. Sen Ege ile konuşacaksın.
Nasıl? Toygar. Bakın.
Ben hiç bilmiyorum. Ege yardımcı olur musun?
Can, ben mavi McQueen'i aldım.
Nasıl oluyormuş?
<laughs> Bak.
Ege bu nasıl oluyor? Ama buraya koy.
O çalışmıyor sadece ama ben oynayacağım.
Ben de başka bir araba bulurum.
Tamam.
Ay gel gel.
Vay. Ben bu olacağım. Hem kim ister metre?
Anne ben bunu ejder dönmek istiyorum.
Ben. Al metre.
Nasıl geçti günün?
İyi.
Ben bunu alacağım.
Figen, dört tane daha çocuğumuz olsaydı ne
Hayır bunu.
Kim şimşek ister?
olacaktı?
Kafayı yerdim herhalde böyle bir şey.
Ben mavi şimşek istiyorum.
Hayır, onu alamazsın.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Kırmızı şimşek
Küstünüz.
Hepsi nasıl karşıladı beni biliyor musun?
bilerden alabilirsiniz.
Çok heyecanlıyım, çok heyecanlıyım diye.
Ha.
Hepsi çok heyecanlıydı.
Ben peki dağıtalım mı?
Ege.
Dağıtalım mı?
Hayır, bu ne be?
Evet. Dağıtalım hadi.
Ege.
1, 2, 3.
Ege.
Dörtte. Ben şunları alacağım.
Ege. Ege. Ege bak.
Çocuklar bunlar ne biliyor musunuz?
Başlıyorsun.
Ne biliyor musunuz bunlar? Yere koyuyorsun. Bakın göstereyim mi?
Bunlar çubuk.
Bakın bakın. Bakın şimdi. Bak fırlayacak. Kaçta fırlar bilmiyorum. Yakın dokun. Ramo. Tamam mı? Bakın Ramo buldum. Ramo'yu buldum. Bak Ramo. Ramo.
Kaçta fırlar acaba?
Bilmem. Bu fırlayacaktır belki.
Bütün engellerin kaldırılması.
Bak bekleyin.
Ay şimşek bir.
Ya arkadaşlarım. Bakın Ramo.
Fırla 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 fırla. Çok.
Fırlayacak bu şimdi.